Sevgili dostlar merhabalar. Bugün biraz enteresan ve güzel bir konu konuşacağız. 90'lı yıllarda devlet ve mafya ilişkisini konuşacağız. Benim gençlik yıllarımda o beyaz torosların her gün birkaç faili meçhul yaptığı günleri ve devletin mafya ile olan işbirliğini eğer varsa konuşacağız. Ama bu arada konuya geçmeden evvel sizden bir istirhamım var. Bize abone olun. Abone olmayan dostları bizi tavsiye edin. Beğenin ya da beğenmeyin. Eleştirin ya da eleştirmeyin. Ne olursa olsun bizim videonun altına yorum yapın. Dolayısıyla YouTube bizim farkımıza varıp yukarılara çekecek. Malumunuz genç bir sayfayız. Abone sayımız düşük. Biz sizlerle birlikte varız ya da sizlerle birlikte yokuz. 90'lı yıllar Türkiye'nin biraz karanlık yıllarıydı. Yani böyle Uğur Mumcu, Hablemitoğlu gibi isimler vererek ya da 70'li yıllara inip Abdi İpekçi'den var ola gelen bugüne kadar 90'lı yıllara kadar gelen siyasi ya da başka suikastlerden bahsetmeyeceğim. İsim vermeden konuşacağım. Çünkü bu programın mevzusu Türkiye'deki mafyalaşma, Türkiye'deki mafya hareketlerinin, mafya liderlerinden bahsetmeyeceğiz. Sosyolojik olarak bir olgudan bahsedeceğiz. Dünyanın en büyük mafyası Enes'im nedir?
El Capone mu?
Dünyanın en büyük mafyasının yol verdiği mafyadır Al Capone.
Bir numara kim abi?
Devlet. Devlet müsaade ettiği kadar mafya mafyadır. Hiçbir mafyanın F-16'sı yoktur. Hiçbir mafyanın silahlı bir örgütü, kara, deniz, hava, tank, gemi, helikopter, uçak, füze yoktur. Devlette vardır. Devlet istesin herhangi bir ülkede anında 10 dakikada, hadi çok duygusallaşmayalım, bir günde bütün mafyayı bitirir. Eğer bitiremiyorsa o zaten devlet değildir. Devletin elinde mafya liderleri dediğimde aklına kimler geliyorsa, onun giymiş olduğu iç çamaşırının dahi rengini bilmiyorsa devlet, sabah kahvaltısında çayına kaç şeker atıyor, devlet bunu bilmiyorsa devlet devlet değildir. Bu kadar basit. Dolayısıyla mafyaya yol veren, mafyanın faaliyetlerine izin veren devletin bizatihi ta kendisidir.
Bunun bence en güzel örneği Kurtlar Vadisi abi.
Bu kadar basit.
İlk 97 bölüm özellikle.
Çok güzel. Polat Alemdar ve Aslan Akbey paralelinde var olan bir mafyalaşma ve mafya düzeni devletin kontrolünde yapılanlardır. Devlet hukukla bazen suç ile mücadele etmekte aciz kalıyor. Çünkü hukuki yollar çok insani. Düşünsene, yüzlerce insanı katletmeye emir vermiş, eroin kaçakçılığı yapan, çocuk tacirliği yapan, organ mafyalığı yapan ama hiçbir iz bırakmayan, her şeyi tertemiz olan bir insanın hukukta karşılığı çok ağır değildir.
Günümüzde örnekleri de var zaten.
Var tabi. Peki bu adamla nasıl mücadele edeceksin? İllegal yolla. Onun bildiği, yani o adamın bildiği yolla. Onu İllegal yolla ortadan kaldıracaksın. Bu iş böyle bitecek. Dolayısıyla devlet dediğin mekanizma bazen illegalite ile uğraşırken illegal yollara başvurdu. Bak, başvurmalı demiyorum ha. Şimdi bir linç de buradan yemeyelim. Başvurur mu başvurmaz mı ben bilmem. Başvurmuş. Ben var olanı söylüyorum.
90'lı yıllarda biraz abartmış hatta bence.
Evet. Şimdi devlet PKK ile mücadele konusunda ya da terör ile DHKPC, Devsol, TİKKO, MLKP falan filan artık aklına ne geliyorsa. Şimdi bunlarla mücadele etmek için bunlar gibi yaşayan, bunlar gibi düşünen, bunlar gibi iş yapan bazı oluşumlara bilhassa Tansu Çiller zamanında çok fazla para verildi. Ya devlet PKK ile, DHKPC ile, TİKKO ile ya da Orta Doğu adı verilen Mezopotamya'dan Türkiye'ye aktarılan uyuşturucu, eroin kaçakçılığı ile mücadele etsin diye kendi mafyasını oluşturdu. Ve bu kendi mafyasını oluştururken Tansu Çiller bunlara acayip paralar da yatırdı. Hatta hazineden izah edemeyeceği bir para aktarımı yapılınca muhalefet bu paranın nereye gittiğini sordu. Tansu Çiller bu paranın nereye gittiğini söyleyemedi. Şimdi bak şurada para var. Bu paranın bir kısmı boşalmış. Enes, bu parayı nereye verdin?
Söyleyemiyorsan bir sıkıntı var orada.
Var değil mi? Bu yüzden mesela Mesut Yılmaz ana vatanı Tansu Çiller DYP'si ile yaptığı koalisyonu bozdu. Para aktarımını izah edemedi hiç. İzah edemezdi çünkü illegal bir yolla illegalitenin üzerine gitmek istedi Tansu Çiller. Yani Tansu Çiller'in de yaptığı aslında çok da kötü bir şey değildi. Cebine atmıyor bu parayı. Oğluna uşağına vermiyor. Devlet olarak PKK ya da diğer örgütlerle mücadele ederken illegal yollara başvuran örgütler kuruyor, kendi kuruyor. Sonra ne oldu biliyor musun? Devletin kurmuş olduğu terörü bitirmek için kurduğu mafya devlet memurluğu mantığından çıktı. Ben bu devlet için çok önemliyim. Canımı hiçe sayıyorum. Bu devlet bana borçlu mantığı oluştu. Ya devlet başa ya kuzgun leşe, devletim var olsun mantığı ile yola çıkan bu illegal yollarla beslenen mafyatik tipler kendilerini devletin sahibi gibi gördüler.
Şeyler var mıydı abi peki senin çocukluğunda belki hatırlarsın. Ben 99 doğumluyum, o dönemleri hiç bilmiyorum. Gerçekten böyle örnek veriyorum, kahvede oturan bir adamı alıyorlar bir beyaz Toros'u ve o adam kayboluyor.
O kadar çok vardı ki evinden alıp kaybettikleri vardı. Evinden alıp. Yatağından seni alıyor, öbürsü gün yoksun.
Bayağı ortadan kayboldu. Daha öldün mü ne oldu belli değil.
Evet, bu kadar basit. Tabii ki. Sonra bu insanlar bu terörü bitirmek için devlet tarafından kurulan mafya doğuda halkın başına ceberrut kesildiler.
Ayırt etmeksizin hem de.
Tabii herkese zulmettiler. Dediler ki benim sayemde PKK'dan sen kurtuluyorsun. Ve bu sefer ne oldu biliyor musun? Halkın üzerinde hem PKK hem PKK'yı bitirmek için kurulan mafyatik terör örgütleri, o da artık terör örgütü oldu. Milletin başına ceberrut oldular. Pala diye bir karakter vardı, bilir misin Kurtlar Vadisi'nde?
Tabii abi, sadece ölüler görür.
Sadece ölüler görür.
Bu kadar basit. Bu sefer bu adamlar dağdan sıkılıp şehre indiler. Dediler ki biz dağda yer yoğurt, döşek, yatak, sıcak yemek bulamıyoruz. Biz orada ölüyoruz. Siz bu şehirde lüks arabalar, lüks oteller, lüks mekanlarda hayat yaşıyorsunuz dediler. Onlar da şehre indiler.
Gerçekten Pala bu dediğine aşırı derecede iyi bir örnek.
Biz bir günde mi para sevdalısı olduk? Bir günde mi paraya taptık? Devlet görevlisine kurşun sıkar hale nasıl geldik?
Evet, şimdi Pala çok ciddi anlamda bir karakterin oraya verilmiş halidir. Pala diye bir adam yok bu arada. Yaşayan bir adam yok. Pala isminde bir adam yok. Pala devlet tarafından görevlendirilen mafyatik tipin şehre indikten sonra bizatihi kendisinin terör örgütü olmuş sembol ismidir Pala filmdeki.
Birazcık abi Pala'yı, Kara diye bir karakter var. O daha çok örnek gösteriyor ama Yeşil Kod adlı örgüte.
Mahmut Yıldırım falan.
Yani yeşil bir kod adı aslında. Mahmut Yıldırım'ın kendine has bir şey değil.
Evet.
Ben onlara benzetiyorum biraz daha. Yani Pala dediğin karakter Mahmut Yıldırım. Yani yeşili temsil ediyor gibi düşünüyorum.
Evet. Şimdi bu adamlar bir süre sonra devlet bize borçlu, biz ölüme gidiyoruz devlet için demeye başladılar. Ve devletin kendilerine verdiği imkanlardan daha çoğunu istediler. Bu sefer ne oldu biliyor musun? Terör örgütünü bitirmek için kurulan oluşumlar mafyalaştılar. Susurluk bunun iyi bir emniyet, siyaset, derin devlet ve mafya oluşumu, aşiret, orada aşiret de vardı. Devletin tamamı oradaydı ve iyi bir örnektir Susurluk.
Onun bir sürü örneği var bence abi ya. Susurluk örneği, ondan sonra Turan Dursun örneğini de biliyorsundur.
Evet.
Uğur Mumcu örneği var bunun. Yani bu sadece devlet tarafından değil, azıcık destek verilen sağ sol, dinci veya işte farklı örgütlerin hepsi kendini birazcık mafyatik bir role büründürmüşler.
Aynen öyle. Ve dolayısıyla bu adamlar bir süre sonra devletin başına bela olmaya başladılar.
Zaten Uğur Mumcu'nun ölmesinin en büyük sebebi devletle mafya ilişkisini açıklamıştı.
Bu kadar. Devlet mafyaya müsaade ettiği kadar mafya mafyadır. Eğer mafya devletin gücünden daha üstün olursa, nerede? Arjantin'de mi? Brezilya'da mı? Devletle çatışıyor ya mafya.
Meksika.
Meksika'da mafya galip geliyor. Onun gibi mafyatik hükümetler kurulmaya başlar.
Tabii şey oldu hatta, bu çete lideri, artık oradaki mafya liderinin oğlunu devlet hapse soktu.
Evet.
Adamlar 2 gün kaos yaptılar, geri bırakmak zorunda oldu devlet.
Evet. Bütün AVM'lere bomba attılar, herkesi vurdular, o adam çıktı. Yani şimdi bu mafyatik devlet yapılanmasıdır. Fakat Türkiye asla mafyatik devlet yapılanması olmadı. Mafyayı kullanan devlet yapılanmasına büründü bazen.
Bazen de çıkardıklarını kendi indirdi.
Bazen de pislikleri temizlediği insanları kendi temizleyerek delil kararttı.
Biz tahterevalliyiz. Bir birini yukarı çıkarırız, bir diğerini. Bazen yukarıdakini aşağı düşürürüz. Aşağıdaki bir daha yukarı çıkamaz.
O zaman oyuncuları değiştiririz.
Yani bu her zaman ve da bu arada normaldir ha bu. Devlet yönetirken bazen bu işlere bulaşabiliyorsun. Bak sana bir şey söyleyeyim. Süleyman Soylu ne bakanı?
İçişleri.
İçişlerinin görevi terörü bitirmek mi?
Evet.
Uyuşturucu bitirmek mi?
Evet.
Asayişsizliği, hırsızlığı, gaspı, cinayeti bitirmek mi?
Evet.
Pis işler. Yani Süleyman Soylu bu ülkenin pis işlerini bitirmek için mi sorumlu?
Öyle, evet. Tamam.
Şimdi adama bu ülkenin her türlü illegalite, her türlü mafya, her türlü pis işlerini bitirme görevini veriyorsun. Diyorsun ki ey Soylu sen bunları bitir. Sonra bunlarla diyalog gir diye suçluyorsun. Bak şimdi Kültür Bakanı, Turizm Bakanı ne iş yapar?
Turizmle ilgili gelecek turistin geleceği yeri denetler.
Bodrum'da 5 yıldızlı otelin spasında da bazen havuzuna girer, saunasını yapar, otel açılımı yapar. Doğru mu?
Doğru.
Turistlere animasyon, rekreasyon merkezleri açar vesaire. Papatyalar, güller, çiçekler. Hiç kimse Turizm Bakanı'ndan uyuşturucu ticaretini bitirmedin diye bir suçlama yapmıyor.
Yapamaz tabii.
Görevi değil. Dolayısıyla Turizm Bakanı, dolayısıyla Kültür Bakanı uğraştığı iş gereği çiçek gibi kokacak, parfüm kokacak, gül gibi kokacak. Efendim herhangi bir yerde sel, heyelan olduğu zaman oraya gitmeyecek. Çünkü görevi değil. Caz, konser bunlarla uğraşacak. Değil mi?
Evet.
Süleyman Soylu baret giyecek, inşaata girecek, ayağında tulumla, çizmeyle lağıma girecek, Gabar Dağı'na çıkacak, teröristlerle uğraşacak, karakollarla uğraşacak, mafyayla uğraşacak. Düşün, bir adama bahçedeki gülleri budama işi veriyorsun. O adam ne kokuyor? Ömür güllerle geçiyor.
Gül kokar.
Bir adama da lağım temizliği görevi veriyorsun.
O da lağım kokacak abi.
Sonra o adama diyorsun ki niye lağım kokuyorsun? Lağım kokmayacak da ne yapacak o adam? Süleyman Soylu bu ülkenin lağımını temizliyor. Süleyman Soylu'nun tabii ki paçalarında lağım olacak, dışkı olacak, idrar olacak. Lağım temizliyor bu adam. Bu adam neden gül gibi kokmuyor diye eleştiremez. Bu adam herkesle her diyaloğa girecek, herkesle her işi yapacak. Ben senin yaşındaydım Enes. O günleri bilmiyorsun. İnşallah da bilmezsin. Her gün bu ülkede 30 şehit vardı.
Hatta abi o dönemin İçişleri Bakanı'ndan habersiz JITEM kurulmadı mı?
Aynen öyle. Bu ülkede her gün 30 şehit veriliyordu. Biz bugün şehit kavramını unuttuk neredeyse, eğer Fırat Kalkanı, Cerablus, Tel Abyad gibi sınır dışı operasyon bölgesinde şehit olanlar olmasa yurt içinde şehit olmuyor neredeyse.
Onu ben de hatırlıyorum abi. Benim de 8-9 hani 10-11 yaşlarındayken gene haftada en az 4-5 tane şehit haberi düşüyordu gerçekten.
Her gün oluyordu.
Şu an
Otobüse mayın, otobüse el bombası, otobüsü karakola giriyorlar, insanları duvara dayayıp tarıyorlardı.
karakol baskınlarını ben de çok hatırlıyorum.
Evet. Bitti. Süleyman Soylu bu ülkede terörü bitirdi. Bu ülkede lağımcıdır Süleyman Soylu. Bu ülkenin lağımıyla uğraşıyor. Dolayısıyla gül kokmuyorsun diyemezsin. Son cümlem.
Devlet, devleti idare etmek için, devleti temize çıkartmak için herkesle her yola girer. Amerika'da CIA'in girmiş olduğu Orta Doğu Masası şefi Graham Fuller'in DAEŞ'le, El-Kaide ile, Boko Haram'la girmiş olduğu diyaloğu hiçbir Amerikalı eleştirmiyor. CIA denilen örgüt bütün terör örgütleriyle işbirliği halinde. Bütün terör örgütlerine finansman sağlıyor. FETÖ'nün arkasında kim vardı?
Gene Amerika vardı.
Hiçbir Amerikalı niye demiyor terörle bağlantın var senin diye kendi devletine?
İnanmıyorlardır bile.
İlgilenmiyorlar bile.
Abi o kadar çok propaganda filmi yapıyor ki Amerika böyle teröristlerle savaşırken.
Evet. Evet.
Bizim de propaganda filmlerimiz oldu. Mesela Kurtlar Vadisi Irak mesela. Bayağı o da sağlam eleştirildi.
Evet.
Bazı ülkelerde gösterimi yasaklandı. Dünya basınına düştü. O zaman inanılmaz büyük bir olaydı.
Aynen öyle.
Ama başka bir örneği yok mesela.
Evet. Yapmak lazım bu propagandaları. Devlet ipin ucunu kaçırmadığı sürece herkes, bak mafya örgüt demiyorum ha. Linçlenmek istemiyorum, yoruldum. Herkesle ve her şeyle diyaloğa girer. Girmezse bu çiçek böcek devleti olur. Büyük devletler herkesle her diyaloğa giriyor.
Doğru veya iyi olduğu söylenmiyor burada. Bu olması gereken.
Evet, evet. Amerika yapıyorsa ben de yapacağım kardeş.
Yani gerçekten güçlü olmak istiyorsan ülkedeki her türlü sorunu bilmen, içine girmen, bazen adam yetiştirmen, bazen o topluluktan oluşturman gerekiyor ki yerine ezebilesin.
Tabii ki öyle. Ya DAEŞ'i kim kurdu? Amerika kurdu DAEŞ'i. Düşünsene ya, Suriye'de ya da Irak'ta bir tır şoförünü yakalıyor, yere yatırıyor, canlı yayında gırtlağına dayıyor bıçağı, konuşuyor, Allahu Ekber diyor, adamı orada öldürüyor. Bu adam, adamı öldüren katil Amerikan aksanı ile İngilizce konuşuyor. Allahu Ekber'i bile İngilizce konuşuyor. Amerikalı gibi Allahu Ekber diyor. Şimdi DAEŞ'in bulunduğu yerde hangi milletler yaşıyor?
Araplar, Türkler.
Başka? Kürtler. O halde DAEŞ'in ya da El-Kaide'nin eğitim kamplarında hangi dil eğitim dili olmalı? Türkçe, Arapça, Kürtçe. Doğru mu?
Doğru.
DAEŞ'in eğitim kamplarında eğitim dili İngilizce ve Fransızca. Bu bile terörün devlet tarafından oluşturulduğunu gösterir. Şimdi böyle bir dünya oluşumunda hiçbir terör örgütüyle bağlantıya girmeyen, hiçbir mafya ile ilişkiye girmeyen, hatta hiçbir örgütü desteklemeyen bir devletin var olması imkansızdır. Türkiye'de bu anlamda bazen diyaloğa girmiş fakat girdiği insanlar hadlerini ve haklarını tıpkı Pala karakteri gibi, Palaska Zafer vardı, hatırlar mısın o filmde de?
Yok.
O da onun gibiydi. Bu insanlar devlet tarafından görevlendirilip sonra haddini aşan tiplerdi. Bunun da önüne geçti Türkiye. Allah'a şükür bitti. Beyaz Toroslar mevzusu bitmiştir. Doğu'da artık bugün herhangi birini herhangi bir kurum alıyor ve fail meçhul yapamıyor. Dostlar bugünlük bu kadar. Başka programlarda başka konularla tabii ki görüşeceğiz. Bizi beğenin, öyle beğenmeyin. Ama ne olursanız olun biz bir aileyiz. Kavga da ederiz, gülüşürüz de, çay da içeriz. Bu kadar basit. Gitmek yok, ayrılmak yok, terk etmek yok. Bu sayfaya abone olun. Bu sayfayı yorumlara boğun. Bu sayfayı takip edin. Bu sayfayı herkese tavsiye edin.
Beraber büyüyelim. Beğenmediklerinizi de söyleyin. Neyi konuşmak istediğimizi de söyleyin. Onu konuşalım. Başka haftalar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.